Ve gelin takımı tekrar bir arada. Benim ortağım eski halinden eser yok. Şu aralar tek derdi Poyraz'ın orta yaş krizine yetişmek. Sen botoks mu yaptırdın? Hayır hep böyleydi zaten. Selin iş hayatında kayboldu sanki. Her hafta yeni hobiler ediniyor kendine. Eskisi kadar görüşmesek de Berin en yakınım. Kendime not. Senin dostlarından başka hiç kimseye ihtiyacın yok. Milletin içinde vıcık romanı Hiç hoşlanmadığım bir şey biliyorsun Ayça benim seni zilli. Selam kızlar, otelimize hoş geldiniz. Ben annenin nişanlısıyım. Sefiz! Kıvır kıvır şenel aynı biz. <laughs> Ve perde. O Fikret serserisi şu an benim anamı kaçırıyor olabilir. Sen <laughs> yine ne işler karıştırdı? Siz doktorsunuz herhalde beyefendi. Yok estağfurullah ben düz mafyayım. Yardımcı olmamı istediğiniz bir konu var mı? Aranızda bir çekim hissediyorum ha. Yok bir sitemim hayatta her şey kısmet. Takaş tukaş ne be? Al ver hanımefendi al ver. Al ver. Ne bu ya fü filan? Fik fik. Çik fik. Löpçiki. Löpçiki ne be? Bongoyu tandırmak da bu ya. Selam kızlar. Hayır! Biz karış karış Anadolu'yu geziyoruz. Polise gidelim. Polisle başımız belada. Ne demek polisle başımız belada? Benim çocuğum anasız büyüyemez. Ayça, hızlı tirebileceğim misin kız? Gelin takımının kim olduğunu... Deme not. Bir daha kızlarla asla tatile çıkma. <laughs>